Herkese merhaba.
Merhaba arkadaşlar. Kanalımıza bir kez daha hoş geldiniz. Şimdi
Başla.
Ece'ye soruyorum önce. Ececiğim, bir YKS sıralamanı öğrenebilir miyiz bu arada bir daha?
Ha, tamam. Ben eşit ağırlıkta 5600 küsür oldum. Sayısalda 110 bin falan oldum.
Şuraya sıralamayı koyacağım.
Sözelde de 1200 küsür falan oldum. Sen? O çok iyi yapacağını sormayalım.
Bana geçince ben oradan devam ederiz.
İyi.
Sen bu yaptığın derece zamanı derece bence derece eşitlik 1200 sözel 1200 derecedir.
Derece değil bu ya. Değil yani.
Eşitlik 5000 de derecedir yani.
Tamam tamam, hadi şey yap.
Derecesi.
Mert bulunca.
Sen şey yap şimdi. Son bir hafta kala ne yaptın?
Tamam.
Ondan önce onu söyledi ki ben buraya kadar iyi çalışmıştım, bu hafta bunu yaptım falan filan istersen.
Ya son hafta ben bir kere zaten çok böyle aşırı çalışmadım açıkçası. Çok çalışmadım.
<laughs> Bitti video.
Yani ben çok çalışmadım.
<laughs> Biz çok çalışmadık. <laughs>
Yani normalde ben çok çalışıyordum zaten. Çok çalışmadım. Böyle dışarı çıktım mesela, arkadaşlarımla buluştum. Son gün zaten çalışmadım. Yani cuma günü çalışmadım. Yani sadece böyle şey okudum. Fen okumuştum. TYT fen okumuştum cuma günü. Bir tek onu. O hafta da şey yaptım. Deneme çözdüm. Böyle son ama çok zor çözdüm. Zor deneme çözdüm. Kolay deneme çözmedim. Kolaylarım da kalmış.
Morali bozdum bir ara. Şükür.
Ya, bozmadım. Bizim son hafta dershane de yoktu. Son hafta onda da hiçbir şey yapmadık. O yüzden dershaneye gidiyordum. Onda da ders falan görmedik yani. Böyle stres, bu arada ben normalde çok stres olurum böyle şeylerde, sınavlardan falan ama bunda hiç stres olmadım nedense. Direkt hani o hafta şey bir kere zaten kurşun kalem. Zaten klişe yaptım yani. Kurşun kaleme geçtim. Bir de okuluma bakacaktım aslında ama ben MSÜ'de de YKS'de de aynı okulda girdiğim için zaten aynen öyle denk geldi.
Aa, gerek yok yani.
Evet, bakmadım gidip bir daha. Şey yani son gün ders çalışmadım. Bir TYT fen baktım, okudum. Cumartesi de edebiyat baktım. Tarih işte ezber baktım.
TYT akşamı yani değil mi?
TYT akşamı.
Geldin. Devam ettin yani çalışmaya.
Ya şöyle bir geldim eve zaten beynim yani çok kötüydü.
Aslında.
Ve sınav çok kolaydı ama benim sınavım iyi geçmişti zaten. Çünkü çok kolay, çok kolaydı çünkü.
Aa, TYT. Biz bu arada evet farklı sınavlara girdik. Doğru. Sen benden bir yıl sonrakine girdin.
Ben 2022'ye girdim.
YKS 2022'ye girdi aynen doğru.
Aynen. Ya kolaydı ve çıktığımda dedim ki bu sınav kolay, sıralamalar kötü gelecek dedim çıktığımda. Sonra işte Böyle tabii ki cevaplar falan çıkıyor. Baktım. Bakmamak mantıklı mı? Bakmak mı mantıklı mı bilmiyorum. Ama ben baktım ben çünkü merak ediyorum.
Kendi yorumun sence? Dayanamıyorsun değil mi?
Dayanamıyorum gerçekten. Ama hepsini %100 zaten hatırlayamazdım. %100'e bakmadım o yüzden. Ama baktım, birkaç soruya baktım. Bir şey olmuş. Onu anlatmak istiyorum. Şimdi sınavdan önce annem geldi benim kulağıma dedi ki bugünün şanslı sayısı 1, 25, 125 dedi, tamam mı?
Anladım.
Eğer dedi böyle şey olursan dedi, TYT sabahı diyor bunu. Hani böyle tıkanırsan gelmezse bu sayıları tekrarla şey yap dedi. Ben de falan dedim. Sınava girdim. Neyse son soru işte matematikteyiz. Yani ben en son matematiği çözdüm. Bu arada Türkçe, sosyal, fen matematik çözdüm ben.
Ha, o da önemli bu arada. Türkçe, sosyal, fen, matematik değil mi?
Ben matematiği, aynen ben matematiği çünkü sona bırakmayı daha çok seviyorum. Nedense ben hayır, sınav, fenle matematik karışık.
Yani aslında sınav sıram ama sadece fenle matematik. Tamam.
Yani yer değişik. Neyse işte matematik 39. soru falan ben de şey hiç yapamadım. Katı cisim falan hiç yapamazdım.
Oo, ben de hiç sevmezdim.
Asla da yapamadım yani. Hiçbir zaman yapamadım. Çözüyorum çözüyorum çıkmıyor. Şıkları söylüyorum. A 20, işte B 10, C 30, işte D 50, E de 125, tamam mı? Şimdi içimden bir ses diyor ki yani 125'i işaretle. Boş ver. İşaretle. Ama diyorum ki şimdi soru sallama. Ben bu arada inanılmaz soru sallarım. Asla duramıyorum. Boş bırakmaya asla dayanamıyorum.
Ben de aynı.
Maalesef çok sallıyorum. Dedim bak Ece hep soru salladım, bunu sallamam. Bir yanım diyor ki
Bir eksi 0,25 daha gitseydi en fazla ne olacak?
sonra sallamadım. Sonra soruya baktım ve cevap 125'miş.
Ya 125 mi çıktı?
İnanılmazdı yani. Böyle ona baktım mesela çıkıp direkt.
Üzüldün değil mi?
Dedim anne dedim falan. İşte sonra AYT'den çıktım.
Kamu spotu, anneleri dinleyin.
<laughs> AYT'den çıktım. O kadar yani ben son hafta kısaca böyle bir çok konuştum. Özetlemek gerekirse kurşun kalemle şey yaptım.
Anladınız.
7 günün büyük ihtimalle 5'inde falan çok iyi yani normal çalışmışımdır. 2 günü hiç çalışmadım. Cuma zaten hiç çalışmadım. Ne yaptım Cuma ya? Cuma?
Çok da uzun bir zaman değil aslında geçen yıl ama. <laughs>
<laughs> Cuma ne yaptım? Aa, hiç hatırlamıyorum. Ha şey dışarıda değildim, evdeydim. Çünkü şeydim. Zehirlenirim falan diye korkmuştum. <laughs> O yüzden hiçbir şey yemedim ve ben biraz manyaktım ve işimi şansa da bırakmak istemiyordum. O yüzden ben böyle yaklaşık bir 15 gün aynı kahvaltıyı yaptım.
Şaka yapıyorsun.
Evet, evet. Akşam da böyle tavuk et falan hiçbir şey yemedim. Sebze falan yedim ki zehirlenmeyeyim.
Şimdi ben de anlatınca iki farklı kısmı da görün. Kafanıza göre seçin yani.
Öyle yaptım yani. Ve annem sabah bana işte bizim aile doktorumuz bize söylemiş. Patates yedirdim. İşte karbonhidrat dedi çok iyi şeyden böyle bir tane de şey pişmiş haşlanmış patates yedim.
<laughs> Yani sonra annem arkadaşlarımın annesine yaymış. Böyle çok şey değildi yani. Böyle çok stres olduğum bir şey değildi. İşte erken uyudum. Bu arada ben çok da erken uyurum. Erken uyuyun. Zaten uyuyamıyorsunuz. Ben 9'da yataktaydım. 11'e kadar falan uyuyamadım zaten.
Bayağı uyuyamamış halin 11 yani.
Sağdan sol.
Çok iyi.
Evet. İşte o yüzden 9'da girdim yatağa. Onun dışında son gün çalışmayın. Sözel yani eşit ağırlıksanız fen bakın. Matematik falan bakmayın. Çünkü zaten form, zaten TYT'de hani şey yok.
Matematik. Oturup şunu çalıştım, girecek çıktı yapacağım diye bir şey yok matematik.
Aynen yok. AYT'de bir tek bir şey bu binom formülüne falan bakmıştım. Yapamadım zaten.
TYT'de de bakın bence binom. Yani çıkıyor.
Çıkmıyor TYT'de.
Bizde çıktı.
AYT'de çıkıyor binom.
Bizde çıktı binom TYT'de.
Binom muydu benim demek istediğim?
Bir binom çıktı, bir mantık çıktı bizde benim söylemek istediğim.
Hmm. Neyse işte onlara hani böyle çok formül formül olanlara bakın. Benim de soru kitabım vardı. Ben yapamadığım bütün zor soruları böyle internetten falan soru araştırıyordum. İşte en zor integral soruları. Onları defterlerime yazıyordum falan. O defterimi okudum. Böyle bir şey okudum. Hiçbir zaman test çözmedim yani.
Tekrar, tekrar. Tekrar.
Sadece çarşambaya kadar falan bir deneme falan çözdüm. Oradaki soruları da oraya şey yaptım. O soruları okudum. Ve hani notlarımı okudum. Fen notlarım da vardı. Onları okudum. Bu kadar. Sen çok konuştun.
Ama güzeldi.
Hı hı.
Sonucu da güzel geldi. Şu an gelsin aslında.
Onu anlatırız esnasında olanları.
Aa doğru. Şimdi ben ne yaptım?
Anlat, ben çok konuştum.
Şöyle son bir hafta kala ben şöyle bir şey söylemek istiyorum. Ben bir yıl önce çok ders çalıştım. Yani günde çok yakın arkadaşlarımla beraber kütüphaneye gidip günde böyle 8 saat 9 saatleri gördük. Bir yıla yakın boyunca. Yani ilk başlarda evet 4-5 saatti. Ama bu 4-5 saat 2-3 ay falan sürdü. Sonra sınava kadar bu 8-9 saati gördü. Ondan sonra bu sınava bir hafta kala biz devam ettik aynı şekilde çalışmaya. Çalışmaya dedim yani konular zaten bitmişti. Bu kadar çalışmaya zaten konu kalmaz. Deneme çözüyorduk. Her gün bir deneme çözüp eve gidiyorduk. Deneme çözüp eve gidiyorduk. Son 2 gün kala kadar deneme çözüp eve gittik yani. Bir deneme TYT sabah, bir deneme öğleden sonra AYT.
Bu arada sıralamanı söylemedim.
Sıralamamla bu arada eşit ağırlıkta ham 1300. Ben hamı söylemeyi çok severim çünkü benim OBB'm 76. Yerleştirmem 1800. Hamım 1300 ham.
Bu arada beni öne çekti. Ben 5900 falandım. 1600, 5600'e falan çekti.
Kader. O yüzden hani lisede çalışın. <laughs> Ortamlar izliyoruz.
<laughs>
İşte her neyse ben dediğim gibi sabah bir tane TYT, öğleden sonra AYT denemesi, günde iki deneme bitti. Sabah TYT, öğleden AYT, sonra AYT, iki deneme bitti ama böyle denemelerin yanlışlarına hani full bakıyordum hani bitti gitti yapmıyorduk. Son iki günde şöyle son iki gün aslında çok çalışmadık. Hatta hiç çalışmadım. Bakmadım, deneme de çözmedim. Gerçekten çalışmadım ama size şunu demiyorum. Son bir gün, iki gün ders çalışılmaz demiyorum. Çünkü neden demiyorum? Eğer bir yıl çalıştıysanız, düzgün bir ders çalıştıysanız son iki gün çalışmayın. Ama siz zaten son 2 ay, hayır, son, hayır, hayır, diyorum ki sen de son 2 gün çalışmamışsın ders.
Ne alaka? Ben düzgün de çalıştım. Ha doğru, son bir gün.
Diyorum ki eğer ders çalışmadıysanız son 3 ay ben YKS'ye başladım çalışmaya. Son 2 ay YKS'ye çalışmaya başladım diyorsanız son günde bir zahmet yatmayın. Çünkü bir yıl çalışmışsındır, son gün kafan boşalsın diye çalışmazsın. Ama sen zaten 8 ay yatmışsındır, son 2 ay ders çalışmışsındır.
Kafamıza yaprak düşüyor galiba.
Bir şey düştü, evet onu.
O zaman çalışın. Böyle diyorum. Sınav anından bahsediyorum. Sınav anı bence
Sınav anı. Şimdi sen tam sınav anından sonra ben sınav anından.
sınav anı tamam. Sınav anı yani bence sınavın %30, %40'ıdır.
Evet.
Çalışma hadi %60, %70'e kadar ama sınav anı gerçekten %30, %40'dır. Çünkü çok iyi ders çalışıp da sınav anında yapamayan çok arkadaşım var.
Ay benim de ya maalesef.
Sınav anı çok önemli. Yani o heyecanınızı yenmeniz gerekiyor. Ben o yüzden ilk başta
Ya bir de bir tık şans değil mi ya? Mesela senin trigonometrin çok iyidir, aşırı iyidir. En zorlarını bile çözüyorsundur. Ama sınavda herkesin çözebileceği bir soru gelmiştir ve sen orada eleyemiyorsundur millet.
evet. Evet, doğru diyor.
Ya biraz şans bence veya çok çalıştığın konu gelir falan.
Şans, aynen biraz şans ama böyle çok şans deyip de bırak atmamak gerekiyor. Ben sıralama olarak sosyal fen, Türkçe, mat çözdüm.
Şans bence.
Çünkü Türkçeyle söyleyeceğim biraz şimdi.
Ne çözdün?
Türkçeyle başlamak istemedim çünkü Türkçe bana çok ağır geliyordu.
Türkçeyle başlamadın mı? Bu arada Türkçeyle başlayın.
Yok, bana çok ağır geliyordu. Sosyalle başladım çünkü sosyal Türkçenin aslında benim açımdan sosyal Türkçenin bir alt dalı gibi bir şeydi. Yani ikisi de uzun Türk, yani ikisi de sözel soru, sosyalde Türkçe'de.
Hı. Hı.
Bir de sosyalin bir tık iyiydi tarihim vesaire. Sosyalden başlayıp en azından okumalara bir alıştım. Bir de bu arada ben çok önemli bir şey söyleyeceğim. TYT sabahı 5 tane paragraf sorusu çözdüm. TYT sabahında 5 tane, 5 tane ben de 5 tane çözdüm ama cevabına bakmadım.
Ay bunu ben de yaptım. İki tane mi üç tane mi ne ben de çözdüm.
Doğru mu yanlış mı bilmiyorum.
Ay ben de çözdüm evet.
Hiç bakmadım var. Gelince de bakmadım. 5 tane sadece hani alışsın diye, bünye alışsın diye. Sonra sınava da sosyalle başladım. 20 sosyalimi çözdüm. Sonra bir araya reklam alalım diye fene geçtim. 20 fen çözdüm. Tekrar sözele dönüp Türkçeyi bitirdim.
Çok bölmüşsün lan.
Türkçeden sonra matematik yaptım.
Çok bölmüşsün.
Benim için çok rahattı. Ben buna çok alıştım. Bu arada hani son gün kararınızı değiştirmeyin. Siz bugüne kadar nasıl hazırlandıysanız ona devam ettirin.
Evet ya hep aynı çünkü.
Ben bu şekilde hazırlandım. Bu şekil yaptığım bir sınavda da. Sınav dediğim gibi çok şey, ben de çok relax bir insanım. Yani sınav anında da çok relaxım. Aşırı relaxtım. Böyle hani sınav anında şeker falan yiyordum bayağı bir falan.
<laughs> Ben de bu arada.
Hani çok relaxtım. Relax olmaya çalışın elinizden gelince. Yapamayınca hani şey yapmayın. Aa gitti falan yapmayın. Devam edin. Zamanı çok harcamayın bir soruda. Çünkü önemli yani. Bir soruda yapamadınız diye sürekli ona uğraşırsanız. Çünkü TYT dedin zaten zaman sınavı. Zamanla yarışırsın. Zaman çok önemli. Bir soruda takılıp kalmayın. Bir sonrakine geçin. Turlama taktiği diye bir şey var. Hani bitirin, en son onlara kalan boşlarınıza bir daha bakarsınız yani. Onu yapın. Biz bu arada çok yakın arkadaşlarım, sınav hazırlandığım arkadaşlarım Selim'le Enes var. Onlar da zaten şimdi bu videoyu izleyince görürler. Onlarla biz şöyle bir karar aldık. Dedik ki biz TYT'ye girdikten sonra herkes evine dönecek. Bu arada TYT'ye girerken telefonları kapattık biz.
E tabii ben de direkt kapalı.
Telefonları kapattık. TYT'ye girdikten sonra herkes evine dönüyor. Asla görüşmüyor. İnternete bakıp cevaplara bakmıyor. Çünkü moralimiz bozulur. Öyle planladık. Çünkü hani önceden planlarsın ya bunları. İşte moralimiz bozulur. AYT'ye mutsuz girmeyelim. Hani TYT kötü de geçse, iyi de geçse bakmayalım hiçbir şekilde.
Eve gidelim. Ne yapıyorsak AYT edebiyat bakalım ya da matematik bakalım. Ne bakıyorsanız tekrarınızı yapın azıcık. Sonrası AYT'den sonra çıkışta buluşuruz. Ne oldu? TYT bizim çok zordu 2021. Bayağı zordu. Çıktık biz gerçekten, benim bu arada ilk ben mezuna kaldım. İlk sene ben 31 tane matematik çözdüm. 30 doğru bir yanlış yaptım. İkinci sene yani denemelerde 40'a yakın yaptım. Çok denemem vardır. Sınavda 32 tane matematik çözdüm ve bunların 5-6 sallamaydı. Ki 28 tane de yanlışım var zaten.
28 mi?
23'e 8 yaptım ben TYT'de. Ama ilk sene 30'a 1'di. O kadar zordu bizim sınav. İlk ondan önceki seneye göre. Biz bir çıktık, moraller pert. Moraller pert. Direkt ben telefonumu açtım. Bozdum. Bir baktım Selim'le Enes de açmış. <laughs> Gruptan yazmışlar ki buluşalım hemen. Bir gittim siteye, Selim ağlıyor. Ağlamıyor yani, gözleri dolmuş. Enes gözleri dolmuş. Benim gözlerim dolmuş. Herkes çok sinirli. Biz o kadar çalıştık. Böyle sınavın bilmem ne bilmem ne. Oturduk bir de Enes diyor ki bize gelin Jenga oynayalım. Enes'lere gittik, Jenga oynuyoruz bir yandan. Ben kenardan açıyorum. Sonuçlara bakıyorum. Diyorum ki lan bu soru 27'ymiş falan yapıyorum. Herkesin morali bozuluyor falan. Ne dediysek yapmadık yani. Neyse AYT dedi ki biz dedik AYT'de yapacağız en kötü. Geçtik AYT. Elimizden geleni yaptık. Böyle sıralamalar geldi işte. İyiydi bence, fena değildi. Elimizden geleni yaptık en azından. Elimizden geldiğini yaptığımızı söyleyebilecek kadar çalışın yeter bence. Hani daha fazlasını yapamam deyin. Yeter. O kadar çalışın ya.
Şimdi sınav anından bahsedeceğim ben.
Sen bahset, ben bahsettim.
Ya bizim çok ilginç. Bence bize torpil geçtiler. Yani maalesef torpil geçildiğini düşünüyorum.
Ya bir şey varsa söyleme istersen.
Hayır ya, anlatacağım.
<laughs>
Şimdi ben Fransız Lisesi mezunuyum ve ben yabancı değil, bize seçiliyor genelde ki çok daha iyi okullara veriyorlar. Bu arada da artık tabii şey yapamazsınız ama bunu değiştiremezsiniz. Bu bir taktiktir. Dil seçin. Girmeyin, dil seçin. Ben uyumuştum dile girip mesela AYT'den sonra. Dil seçtiğinizde yani ben Ankara'da bizde öyleydi. Burada öyle midir? Burada da öyledir.
Benim arkadaşım dil seçti. Benle aynı okula girdi.
Çok ilginç o zaman, bilmiyorum. Biz dil seçince bizi ya üniversitelere ya da böyle çok iyi büyük liselere veriyorlar. Ve zaten mesela Ankara'da Fransızca seçen de zaten iki Fransız okulu var.
Ama ağrıdı ya.
Çok az kişi oluyor. O yüzden bütün okulu aynı okula veriyorlar. Çankaya'da mesela ben Çankaya bölgesinde yaşıyordum. Orada yaşayanlara. Biz işte sınav yerleri açıklanıyor. İşte gruba yazıyoruz. Burası bu sınıf. Diyor ki ben de. Ben de. Bizim 28 kişi sınıfımız, 28'de bizim okuldan. Ben en yakın 6 arkadaşım, biz kız grubuyuz. Hepimiz aynı sınıfta girdik neredeyse. Hepimiz. Biri İngilizce seçmişti, o Gazi'de girdi. Önümde en yakın işte arkadaşım oturuyor. Arkada yan sistemdeki okuldaki ya herkes işte birbirine diyor ki susun, işte şey yapıyoruz.
Bayağı rahat bir ortam olmuş yani.
Sınıf böyle çok gevşek, bize kızdılar falan. İnanılmaz rahat. Yani Sen zaten mesela şey olmuyor. Önünde biri var, o kız zaten iyi. Onu biliyorsun, tamam mı? Hani o kız hunharca çözüyor diye moralin bozulmuyor. O zaten iyi çünkü. Ya da mesela çok kötü biri var önünde ve sallıyor mesela. Ama sen onu sallayabileceğini biliyorsun. Çünkü kötü çalışmamış. Anladın mı? O yüzden hiçbir zaman moralin bozulmuyor. Sınav öncesi herkes birbirini şey yapıyor ve çıt çıkmadı. Çünkü <laughs> hepimiz ilkokul arkadaşıyız. Biz ilkokuldan beri hepimiz birbirimizi tanıyoruz. Hepimiz ilkokul arkadaşıyız ve hani şey olmadı. Herkes birbirine çok saygılıydı. Kimse ses çıkarmadı. O yüzden biz çok rahattık. AYT'ye de öyle girdik. Oradan çıktık. Herkesin ailesi zaten beraber. Herkes birbirini tanıyor. Çıktık, kimse zaten kimseye hiçbir aile nasıl geçti diye sormuyor falan.
<laughs>
İnanılmaz rahat bir ortam vardı yani. Ya Fransızca'ya girdim. Bayağı da kötü yaptım. Yarı yarıya yaptım yani. <laughs> Kaç soruyu da hatırlamıyorum.
Dilde mi?
Ha.
Hı.
Nasıl böyle zaten bir de şimdi kopya çekince bir yere gözüm kayarsa bütün sınavlarınız iptal olur.
Tamam, evet.
Böyleyim. Şöyle kitapçının arkasına bakıyorum. Hani son 45 dakikaya kadar çıkamıyorsun ya. Bekliyorum zaman da olsun. 45 dakika kaldı dedi. Bütün sınıf çıktık. Bütün sınıf.
<laughs>
Yani çok rahattı bizim sınıf. Zaten sonrasında biz çıktık. Dışarı çıktık. Arkadaşımızın doğum günüydü. Yemek yedik. Kimse soru konuşmuyor. Böyle tabii arada böyle kaçıyor. Buna ne demiştim falan oluyor. O da diyor ki sus sus 25 falan diyor. Sonra bitiyor muhabbet. Ya hiçbir şeyin sonu yok. Hani Mert de mesela bir daha girdi.
Sonu değil. Bir daha gelip bunu da çekeriz zaten.
Bir daha girebiliyorsunuz.
Bir daha.
İstediğiniz kadar girebiliyorsunuz. Yani
Tabii istediğiniz kadar geliyorsunuz diye de suyunu çıkarmayın. Yani çalışın.
evet yani hani şey yapmayın, rahat olun.
Öyle.
İnsanlarla konuşun, girenlerle konuşun. Bence en güzeli o. Ben izliyordum yani ne yapmışlar falan.
Bizi izleyin falan.
<laughs> Ha bir de beğenip abone olun ya.
Yani. Arkadaşlar bunu söyleyelim, evet artık hiç söylemedik bugüne kadar ama şöyle bir istatistik gördük.
Evet.
YouTube şeyde, stüdyoda. Bizim videomuzu izleyenlerin %90'ı abone değilmiş. Çok yüksek bir oran. Lütfen abone olursanız. <laughs> Yani bunu gerçekten söylemek istemedim ama.
Evet. Sonuna geldik videonun. Böyle hadi.
Teşekkür ederiz.